Personel yönetimi, tanımlar, personel kartları içerisinde çalışma bilgileri detay tabında yer alan sözleşme şekli alanındaki değişikliklerin tarihçe bazlı takip edilmesi sağlanmıştır. Sözleşme şekli güncellenmek istendiğinde personel bilgileri değişiklik onayı ekranı açılır. Güncelleme tipi olarak düzeltme ve değişiklik seçimleri listelenir. Düzeltme seçimi yapıldığında geçerlilik tarihi ve atama türü alanları pasif olarak gelir. Personelin son atama kaydı güncellenecek şekilde işlem yapılır. Değişiklik seçimi yapıldığında bu değişikliğin hangi tarihten itibaren geçerli olduğu bilgisi girilir. Atama türüne tıklanarak mevcut atama türleri listelenir. Sağ klikten yeni ekleme yapılabilir. Atama türleri arasında seçim yapıldıktan sonra kaydet ile işlem yapılır ve kaydet butonu ile personel kartı kapatılır. Yapılan değişiklik personel kartları üzerinde sağ klik çalışma bilgileri atamalar ekranında diğer bilgiler tabında listelenir.